Merhaba arkadaşlar. Bugün e, BİM'den aldığımız boks e, kum torbasını sizlere tanıtacağım. Voit marka. E, aldığınız zaman şöyle üç tane zincirle geliyor tepesinde. Yani üç taraftan şu boyutta. Burada da bir zinciri var. Toplamda böyle üç tane zinciri var. Ee, siz bunu tavana asmak isterseniz, dilerseniz yedek bir zincir alıp e, şuradan asabilirsiniz ve kullanmadığınız zamanlarda e, zincirden bunu çıkartabilirsiniz. E, fakat biz bunu e, zincirle tavana asmayacağız. Bu arada e, ağırlığını ölçtük. sekiz kilo üç yüz gram, yetmiş santim uzunluğunda, gayet yeterli. Daha önceden içerisine bakanlar olmuştu. Ee, içerisinde kumaş parçaları var ama zaten e, içerisinde kum olmasını beklemiyoruz. Böyle bir durumda zaten elimiz acırdı. Biz bunu nasıl peki e, asacağız? Size onu göstereyim. E, biz ekstra kapımıza barfix taktık. Siz bu barfix'i dilerseniz e, koridorunuza da asabilirsiniz. Biz bunu kullanacağımız zaman barfix'imizi şu kısmından takıp kullanmadığımız zamanlarda çıkaracağız. Biz bunu elli liraya aldık. Daha öncesinde kırk liraya da inmiş fiyatı. Fiyat değişebilir seneden seneye. Gayet yeterli ve kullanışlı bir ürün.